Herkese yeni bir teknik analiz videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bitcoin, Bitcoin Dominans, XRP ve AVAX inceleyeceğiz. Analizlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. YouTube algoritması için önemli olan beğeni gerçekten çok önemli arkadaşlar ve bu videoları beğeniyorsanız beğeni atmanızı sizlerden rica ederim diyerek gelin şimdi analizimize hemen hızlı bir şekilde geçelim. Bakın haftalıkta arkadaşlar bizim belirlemiş olduğumuz iki tane çok önemli bir haftalık destek seviyesi vardı. Hala arkadaşlar bakın 104.460 ve 102.560 bölgelerin üstündeyiz. Bu bizim için pozitif. Burada belki kısa bir fitil olarak bir hareket bekliyor olsam da bu haftanın kapanmasına 3 gün var ve bu 3 gün sonunda da arkadaşlar gene bu kalış buralarda olursa aynı buradaki fitil gibi bir hareket görebiliriz ve üstünde kalıcılık sağlarsak önümüzdeki süreçte Bitcoin'in tekrardan buradan yukarı yönlü bir ivme kazanmasını düşünüyorum. Ama 102.560 altında kapanacak haftalık mum bizim için risklidir arkadaşlar. Şimdi gelelim 4 saatliklere. Bakın 4 saatlikte bizim belirlemiş olduğumuz bir analiz vardı. Neydi? 108.800'lere gelince bu hareket tekrardan 104.000'lere geriler ve buradaki kalıcılığı sağlayamazsa aşağı yönlü tekrardan 101-102 bölgesine kadar geri çekilebilir dedik. Şimdi önemli hareket ise şu arkadaşlar. Bakın buradaki belirlemiş olduğumuz akümülasyon bölgesi hala 4 saatliklerde 105.100 üstünde bir kapanış gösteremedi. Bu da aslında aşağı yönlü akümüleden bir çıkış olduğunu bize net gösteriyor. Ara ara evet hacimli sert yukarı hareketler gelse de fiyatın kapanışları arkadaşlar 105.100'ün altında. Bu da riskli bir hareket olduğunu bizlere söylüyor aslında ve bu bölümdeki gelebilecek bir düşüş hareketi de 102.560'lara kadar gerileyebilir ve 101.000'ler de buna dahildir. Burayı kırarsa arkadaşlar daha sert bir salınım yapabilir. Şimdi elimizde ne var arkadaşlar? Bakın haftalıklarda Bitcoin gayet doğru bir seviyenin üstünde kendine destek arayışı içinde. Kapanışlarında 104.000 ve 102.000'in üstünde yapmakta. Bu bizim için pozitif. Ama söylemiş olduğumuz gibi aşağı yönlü sert hareketlerde gelebiliyor. Kapanışını ne kadar yukarıda da yapsa aşağı yönlü sert bir hareket gelebiliyor. Örnek buradaki gibi. Şimdi bu bölümde arkadaşlar ben şu düşüşün bir itkisel momentum olduğunu düşünüyorum ve buradaki 5. dalga yapısıyla da gerek 102.000, 101.000 bölgesine kadar bu düşüşün tekrardan 104.000'leri kırması sonucunda daha yukarı bir ivme oluşabileceğini düşünüyorum. Buradaki satış hareketi arkadaşlar 102-101 bölgesinden çok sert bir şekilde çıkış yaşarsa 99, 95 ve 92'lere kadar çok sert bir salınım yapabilir. O yüzden burayı çok iyi incelemek gerekiyor ve zamanın da azaldığını net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü fiyatlar olabildiğince sıkıştı arkadaşlar. Belli bir kırılımın gelmesine çok da bir şey kalmadı. Sizlere de bu uyarıyı yapmak istiyorum.
Şimdi Bitcoin'e Elliott Wave ile bakalım. Biraz dalgalarla ilgili konuşalım ve dalgaların bize neler söylediğinden bahsetmeye çalışayım sizlere arkadaşlar. Yaklaşık Nisan ayından beri bu konuları konuşuyoruz. Artık bu grafiği net bir şekilde ezberlemişsinizdir diye düşünüyorum. Ve bu bölümün bir üçüncü dalga olduğunu, buradaki gelebilecek bir minör çekilmeyle 101 bin, yine aynı şekilde 97 bin aralığına kadarki gelen bir çekilmeyle fiyatın belli oranda çıkış hareketi göstereceğini, gerek ilk çıkışında buralarda bir yataylık yapıp sonra sert bir harekete başlayıp ya da direkt buradan aldığı güçle yukarı yönlü sert bir beşli gösterebileceğini düşünüyorum. Ve hala dördüncü dalganın içindeyiz. Bu biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Yani yatay bir düzeltmenin içinde olmamız fiyatların biraz daha kendine bir denge arayışını göstermekte. Ve aslında bölümün ilk etabı bitti, ikinci etabı bitti ve üçüncü etabının içindeyiz. Çok da bir şey kalmadı diye düşünüyorum bu bölümün bitmesine. Ve artık yavaş yavaş Bitcoin'deki bu sert momentumla beraber yeni bir hareketin, trendin başlayacağını düşünüyorum. Tabii ki burada aksi durumlar olabilir. Sizleri de buna karşı uyarmak isterim. Yani 94 bin doların altında Bitcoin görürsek arkadaşlar 82 binlere kadar, 84 binlere kadar bir geri çekilme olur ve bu da bizim için çok sıkıntılı bir durum olur. O yüzden bu bölümlerdeki arkadaşlar yükseliş hareketini izlemek bizim için aslında yeni oluşabilecek bir yükselişin ilk startı olabilir. Gelin sizlerle beraber buradan hemen hızlıca dominansa bir geçelim. Dominansta altcoin'ler için genel olarak neler görebiliriz? Bunlara bakalım arkadaşlar. Şimdi dominansın yapmış olduğum analizleri silmiyorum ve hepsi bir önceki analizden çizmiş olduğumuz oklar üzerinde kalmakta. Burada ilk başta bir düşüş, düşüşten sonra tekrardan bir yükseliş ve arkasından düşüş, buradan yeniden bir yükseliş, tekrardan buradan düşüş, yükseliş ve buraya kadar destek oluşturacağı yere kadar yeni bir düşüş. Buradan arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket ve trendin kırılmasıyla beraber gerek ilk kırıldığı yerden sert bir hareketle yukarı ve buradaki belli bir düzeltme akümülasyon alanından sonra arkadaşlar yeniden yukarı doğru bir hareketi kurguladık sizlerle beraber. Ve hemen hemen neredeyse bakın bunların hiçbirisiyle oynamıyoruz ve hemen hemen hepsi de aynı yerinde durmakta arkadaşlar. Buradaki bu hareketle aslında buralar çok net bir şekilde görülmekte. Yavaş yavaş bir düşüş hareketi oluşabilir ve arkasından daha sert bir çıkış dalgası olacağını düşünüyorum. Burada ilk düştüğü noktalardan itibaren bu geri çekilmede arkadaşlar biz 65 bölgesine tekrardan yaklaşacağımızı söyledik. Aslında buradaki bu yükseliş hareketi benim için bu şekilde 66-67 bölgelerini hedefletmekte ve bu bölümle beraber de arkadaşlar altcoin'lerde biraz sıkıntı olabilir ve bu bölümden gelecek düşüşün altcoin'leri rahatlatacağını düşünüyorum açıkçası. Tabii ki yanılabiliriz. Buradan direkt aşağı yönde bir hareket gelebilir. Bütün olasılıklar var ama ben size burada optimum kendi düşündüklerimi, kendi fikirlerimi anlatmaya çalışıyorum. Umarım farklı bir şekilde yorumlamıyorsunuzdur. Şimdi gelin buradan XRP'ye geçelim ve XRP'de neler var biraz ona bakalım arkadaşlar.
Evet, XRP analizi karşınızda arkadaşlar. Artık sizler de benim gibi bu grafiği ezberlemişsinizdir diye düşünüyorum. Şimdi bu bölgede arkadaşlar fiyatlar çok sıkıştı. Bu sıkışıklıktan fiyatın büyük bir volatiliteyle çıkacağını sizlere söyleyebilirim. Aşağı ya da yukarı ama muhtemelendir ki ben aşağıya diye düşünüyorum. Burada oldu ki yukarı çıktı, 2.45 bölümü gerçekten çok kritik. Bunun üstünde daha momentumlu bir çıkış hareketi yaşayabiliriz. Ama 2.13 ve 2.09 bölgesi kırılırsa aşağıda 1.78'lere kadar fiyatın düşebileceğini düşünüyorum. Tabii ki buradaki volatilitenin sebebi sıkışmadır arkadaşlar. Bu sıkışmalardan fiyatlar hızlı bir şekilde çıkış gösterir. Bunu geçmişte birçok örneği vardır. Ben sizlere bunları gösterebilirim. Bakın bu bölgedeki kalan hareketin çok sert bir şekilde yukarı çıktığını görüyoruz. Evet, Trump bunu dedi de çıktı. Fed şunu dedi de çıktı gibi analiz yapanlar vardır. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Saatlerce Fed toplantısını dinlemeye gerek yok. Bu tarz insanları da çok tasvip etmem açıkçası. Fed toplantısı oldu. Ne oldu arkadaşlar? Bitcoin düştü mü? Hayır. Yükseldi mi? Hayır. Peki bundan sonra yükselip ya da düşeceğine dair ne söyledi bize Fed başkanı? Hiçbir şey. Peki Bitcoin'in 20 bin dolardayken yükseleceğine dair Fed başkanı ben evet bundan sonra yatırım yapıyorum Bitcoin'e dedi mi? Hayır. Genel bir para piyasasını bugün izleyen herkes dünkü Fed toplantısından ne anladı? Bugün genel olarak millet ne diyor? Önemli sorular bunlar. Yani oradaki 3-5 tane klik cümleden grafiğe yön çıkartmaya çalışmak bence çok basit bir yaklaşım olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bizi de eleştirenler olacaktır. Salt teknik analiz yapılır mı? Bu şekilde olur mu gibi. Ama arkadaşlar her türlü başarımız kapışır diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara lütfen yazın. Şimdi arkadaşlar burada bu volatilitenin sebebi sıkışma dedik ve bakın alt bölgesinde fiyatın destek arayışı çok bariz ortada. Ve devamlı gelen hareket buradan bir momentum kazansa da yeniden buralara geliyor. Ve çıkışı eskisi gibi momentumlu değil. Bunu sizlere birçok kez söylüyorum. Ve buradaki hareket arkadaşlar gerek biraz yukarı çıktıktan sonra tekrar gelebilir ve bu bölümün içinde biraz süre geçirecektir. Bu son zamanlara yaklaşıyor arkadaşlar ve bundan sonra ani sert bir hareket göreceğiz diye düşünüyorum. Bunu habere bağlayanlar olabilir ama haberlerden öncesinden ben size başka bir haber vermeye çalışıyorum. Sıkışan volatil hareketler yönünü net bir şekilde belirler arkadaşlar ve sert çıkış yaşar. Şimdi gelin buradan AVAX'a geçelim. AVAX da bizim için önemli. Evet biliyorum bu analiz bizim için gerçekten artık çok kalabalık. Hepiniz yine bu AVAX analizinde biliyorsunuzdur. Bilmeyen arkadaşlar için ufak bir tekrar edelim. Bu çöp bölgenin içinden 23'lerin kırılmasıyla 18'e gelir. Çıkan hareketin orta bandı geçememesiyle tekrardan düşüş ve burada da arkadaşlar bu şekilde gayet net bir şekilde çizdik. Kalıcılık buralarda bu şekilde gerçekleşirse aşağı yönlü bir hareketin oluşacağından bahsettik. Ve kırılım da hemen hemen neredeyse geldi. 17,5 dolarlara kadar bir salınım AVAX'ta yaşandı.
Peki şimdi neler olur? Gelin bunu daha temiz bir grafikle sizlere anlatayım. Bakın arkadaşlar, belli oranda bir Elliott beşli düzeltme yapısının içinde olduğumuzu düşünüyorum AVAX'ta ve buradaki bu düzeltme yapısının da yavaş yavaş son bölgelerine geldiğini söyleyebilirim. Buradan evet biraz geri çekilmeler olabilir, bir yükseliş olabilir ama 16.700 ve 15.600 bölgesi benim için iyi bir destek konumunda diye düşünüyorum. Buradan alacağı tepkinin güzel bir volatiliteyle tekrardan 22 bandına kadar taşınması bize aslında düzeltmesinden sonra daha yukarı bir hareket yaşayacağını gösterebilir. Bu bölüm fiyatı tutmazsa arkadaşlar satış çok derinleşir. Bunun için 11-13 bölgesi kritiktir arkadaşlar. Ama bu bölgelere yakınız. Buralarda yavaş yavaş gelen bir AVAX görebiliriz. Ve bu bölümden de Bitcoin'in de tekrardan momentum kazanıp yükselmesiyle AVAX'ta da bir ivme yakalayacağımızı düşünüyorum. Tabii ki buradaki gibi yüksek bir hareket olmasına gerek yok. Buralarda yatay yeni düzeltmeler de yapabilir arkadaşlar. Yani 22 dolar bizim için AVAX'ta kritik bir direnç. Alt bölgede de destek olabilecek yerlerden bir tanesi bu bölüm arkadaşlar. 16.70 ve 15.70 aralığı. Burada 18'in kırılması gerçekten sıkıntı. Bir kırılım gördük. Belli oranda bir test yaşayabiliriz ve bu testten sonra tekrardan aşağı yönlü bir hareket oluşabilir. Burada söylemiş olduğum hareketin gerçekleşmemesi ani bir pump dalgasıyla yaşanabilir arkadaşlar. Bu da 22'lere kadar çıkış yaşarsa dönüşünden tekrar yukarı yönlü bir hareket kurgulayabilirim. Olabildiğince grafiğe sade bakmaya çalışıyorum. O yüzden bunları tekrardan siliyorum arkadaşlar. Benim için yavaş yavaş oluşan ve düzeltmenin son bölgesinde olduğumuzu düşündüğüm hareket yapısı bu. Ve buradaki bu hareket yapısını da belli oranda orta bandını aşamadık ve tekrardan bu kanalın alt bandına değdikten sonra yeni bir satış momentumuyla karşılaşıp muhtemelen buralarda yavaş yavaş sonlanacağını düşünüyorum. Videonun başında da söylemiş olduğum gibi like çok önemli arkadaşlar. Videolara like atarsanız çok sevinirim. Beni dinlemiş olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Anlatmış olduklarım yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Son olarak da sizlere bunu belirtip videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar arkadaşlar.